Ben görmedim hayatımda yedi sekiz şiddetinden. Ben görmedim hayatımda yedi sekiz şiddetinden. Hatay, Maraş, Gaziantep enkazlarının altında. Hatay, Maraş, Gaziantep enkazlarının altında. Pazartesinden bu yana ateş düştü Adıyaman'a. Pazartesinden bu yana ateş düştü Adıyaman'a. Rabbim kurtarsın vatanı, yürek yanmaz bu anı. Rabbim kurtarsın vatanı, yürek yanmaz bu anı. Konuşmak zor oldu dile, ateş düştü bu un ile. Konuşmak zor oldu dile, ateş düştü bu un ile. Devlet milletim sağ olsun, çadırlar kurmuşlar çöle. Devlet milletim sağ olsun, çadırlar kurmuşlar çöle. Malatya'yı, Adana'yı, oturduğum şu kahtayı. Malatya'yı, Adana'yı, oturduğum şu kahtayı. Bütün dünya üzerinde Rabbim kaldırır bu belayı. Bütün dünya üzerinde Rabbim kaldırır şu belayı. Yardımlar gelir her yönde, ölüm çoğaldı her günde. Yardım geliyor her yönde, ölüm çoğaldı her günde. Benim Müslüman kardeşim hala enkazın altında. Benim Müslüman kardeşim hala enkazın altında. Şu kış günün soğukundan, sımsıcak yataklarından. Şu kış günün soğukundan, sımsıcak yataklarından. Gecenin saat dördünden, korktum Rabbim gazabından.
Gecenin saat dördündeyen, korktum Rabbim gazabından. Şu depremin bölgesinden kırk bin öldü enkazından. Şu depremin bölgesinden kırk bin öldü enkazından. Gelin ele ele verelim, yaralarımızı saralım. Gelin ele ele verelim, yaralarımızı saralım. Gel Kur'an'la barışalım, hayırlarda yarışalım. Gel Kur'an'la barışalım, hayırlarda yarışalım. Bir gün gülcük, bir gün virüs, yeter artık demeyelim. Bir gün gülcük, bir gün virüs, yeter artık demeyelim.